Dikkat edeceksin kendine. Yoksa ah, bum çarpılırsınız. <laughs> Bu şaka gibi konuşsam da gerçek. Şaka yapmıyorum yani. Ciddiyim. İnsanların özel hayatlarını kurcalamayın. İnsanların ne yaptığıyla ilgilenmeyin. İnsanların sağını, solunu, önünü, arkasını araştırmayın. Siz kendi hayatınıza yön verin. Çünkü başkasının hayatıyla ilgilenmekten kendi hayatınızı ihmal edeceğinizi unutmayın. Onun için siz siz olun. Sakın ha başkasının hayatına burnunu sokmayın. Karışmayın. Dikkat edin. Yoksa zaman geçiyor, geri gelmez. Tüh.